Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Biz daha sonra yükleyeceğim ama hatırlıyorsunuz, izleyenler görür. Bu bak dediğimiz şey böyle mi arkadaşlar? Arkadaşlar size hemen Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Bakın, Edgar'ım var. Hiper şarjım Meg'im var. Dynamike, 8 bit, Fang, Colt, Bonita, Barley, Poco, Brock, Tiki Taka, Tara, Taka ne lan? Frank, Rico, El Primo, Darley, Carl, Ems, Shelly, Jesse, Gus, Rosa, Jack, Bull, bu Perle ne? Dilim uçmuyor bunu arkadaşlar. Sizlerle birlikte tarayıcı ve Tara'yı oynayacağız. Tarayı böyle 100 150 kupa yapana kadar oynayacağız. Fazlası olursa videoyu kapatacağım. Hadi geçelim. O 150 kupa yapacağız Tara'yı. Öbür videolarda da gelişecek, diğer başka karakterlerle de yapacağız. <coughs> Arkadaşlarımla da video çekebilirim Brawl Stars. Eğer arkadaşım gelecek bugün, kabul ederse oynarız. Arkadaşlar hemen vuruş gücü 3 tane. Onu vurunca ben bir ara en kötü karakter oynamıştım. Tamam, güzel. Evet, başka kimse. Ha, o kim lan? Öldürdüm. Güzel. Selam köpekçi. Tamam. Arkadaşlar kazandık. 20 kupa olduk. Tekrar oynayamazsaymış. Ay anam. Dırırım. Yenebilirim diye düşünüyorum. Rakiplerim ama ben yük toplarken rakiplerim birbirini öldürür. Hadi. Heh.
Arabamda çözün. Aha, o kim lan, Bibi. Benden güçlü ama yenebilirim. Tamam. Nita var. Hayır, öldürmeden öldürmem gerekiyor. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam. Bunu öldürdüm. O kim? Gel bakayım. İşte arkadaşlar tam öldüreceğim, vuruş hakkım olmuyor. Videonun en az 10 dakika sürmesini istiyorum. Ya ben tekrar oynaya basacaktım. Videonun en az 10 dakika sürmesini bekliyorum. En fazla. En az da 7 dakika falan. 150 yapana kadar tabii. Şempanzini bananini tun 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 sahur. Lan. Hayır. Oh. Adam başka yere vuruyor. <coughs> Tamam, onu öldürdü. Şunu aldım. Ben de seni öldürdüm. Şunu yaptım. Tamam. Uzaklık kalmadı. Çok iyi plan. Birbirimizi tamam. Güzel. Bakın taktik yapıyorum. 5 dakika sürdü lan. 40 kupayız. En çok süren şey böyle giyiş. Ama durdurabilsem durduramıyorum videoyu. Ya biliyorum da arkadaşlar. Uygulama değil. Telefonda orijinal kendi kaydı olan ekran kaydedici kullanıyorum.
Rosa Colt'u öldürdü. Bonita'yı öldürdü. 15 kişi. Bu burada. Kendini öldürüyor. Tamam. Tamam. 7 dakika oldu. 10 dakika sürecek gibi. Ama 11 dakika da oldu. Yok, çok sürmesin. 54 oldu. Bence arkadaşlar video 10 dakikadan fazla sürecek ya. Ama çok sürmesini istemiyorum. Bazı, çünkü ünlü olmadığım için arkadaşlar uzun videoları izlemezsiniz benim. Ünlülerin bir saatlik videolarını izliyorsunuz. Ama ben ünlü olmadığım.